Jel kota kadar indikten sonra astar atıldı bir kat ve işte çok aşırı yüzey bozuklukları olan yerler ve jel kot kırıkları epoksi su altı çift komponentli macunla macunlandı. <clears throat> Şimdi bunların zımparası yapıldı. Alttan çekiyorum, omurgayı da görelim. Bu zımpara yapıldıktan sonra e, normal fırçayla fırçaladık. Ondan sonra arkasından bu boyanın temizlik ve inceltme tineriyle güzel üstübü, temiz üstübüyle sildim. Şimdi ikinci kata girmeden evvel bu görüntüleri sizinle paylaşmak istedim. Arkaya zehirli vurduk. Motorlar takılacaktı fakat hava muhalefeti izin vermedi. Ee, o yüzden arkası farklı renkte. Oradaki zaten şeyleri yapmıştım. Tamirleri yapmıştım. Görüyorsunuz. Biraz da önde var. Öndekileri de göstereyim size. Evet, kedimiz de geldi. <laughs> O da bana eşlik ediyor. Burada bir küçük parçamız var. Şurada var birkaç tane. Burada da omurga çok sıkıntılı çıkmadı. Burada bir jel kot e, hasarları vardı. Onları da macunladık. Zımparası yapıldı. Şimdi ikinci kat zehirliye giriyoruz. Pardon, ikinci kat zehirli, ikinci kat zehirli astarına gireceğim. Evet, şimdi Coca-Cola <laughs> sponsorum değil, merak etmeyin. Denk geldiği için. Şimdi efendim şöyle bir cihazdan bahsetmiştik. Ahşap nem ölçer. Bu da dış paketi. Şimdi elimizde bir böyle bir ona on kuru bir tahta, çiğ ve kırağı üstüne düşmeyen, yanında daha ince bir gene tahta. Kuru olduğu kesitten de görünüyor. Burada bir e, komşumuz teknesine bir ilave yapmıştı. E, yedi kat fiber kumaşla desteklenmiş epoksi. Bakın, bu da güneş aydınlığındaki görüntüsü. Kesitine baktığımız zaman burada katları şöyle yapayım, görebiliyoruz. Şu e, tek bu e, boyadığım teknenin üst katmanından e, sahil besleme prizinin takarken deldiğim parça. Bu da tamamen kesitine baktığımız zaman E, epoksi ve elyaf olduğunu görüyoruz. Bu yine teknenin içinde e, su kontrası üzerine çift taraflı elyaf katlanmış, desteklenmiş su kontrası. Bu da ne zamandır e, yeni kesim değil. E, şey yaptığım için, daha önce kestiğim için kurumuş bir parça. Evet, komşu şeyimiz geldi. Bu çok samimi bir kedimiz var. Kucağıma geldi. Çekime katılıyor. Şimdi e, tabii bu arada ortamın nemi ve ısısı da önemli. Efendim günlerden yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç. Şurada size onu da göstereceğim. Kaç derecede çekim yapıyoruz. Evet bakın. Ee, yirmi şöyle mi yapayım? yirmi iki derece şu anda. Neme bakalım. Yansıyor galiba. Nem de efendim yüzde yetmiş üç ortam nemi. Açık bir havadayız. Ee, parçalı bulutlu. Ama güzel bir hava. Saat şu anda on iki kırk iki. Yani sabah e, neminden, rutubetinden biraz olsun arındık. Gene de rutubetli bir hava. Şimdi burada cihazımıza gelelim. Cihazımızın kullanma e, kılavuzunda bakın böyle bir ahşap listesi var. Burada bakın sağ e, tarafta I P E diye bir ağaç var. Yukarıda yoğunluk, sağında da mod yazıyor. Bunun yoğunluğu bir efendim. Suyla aynı neredeyse, su birebir. Ee, ölçüm modu da bakın şurada dokuz. Şimdi cihazımızı o moda getireceğiz. Niye o modda ölçüyoruz? Ee, çünkü evet çünkü fiberglass'ın yoğunluğu aşağı yukarı bir nokta üçlere denk geliyor yaptığım araştırmalarda. Yani epoksi, elyaf, işte sertleştiriciyle beraber. Şimdi bakın tek tek bu malzemeleri ölçeceğim. Bakalım kaç çıkacak karşımıza. Sonra da tekneyi ölçeceğiz. Bakın bu kalın ahşap. Tam bastıralım. yedi buçuk. Bu ince ahşap yedi. Bakın bu sekiz, sekiz buçuk veriyor. Evet, tekneden üst tarafından kestiğim malzeme. Bu da dört buçuk beş veriyor. Bir de şu malzemeyi ölçelim. Evet, bu da altı veriyor. Bu iki malzeme de kuru arkadaşlar. Yani bunu, bu zaten suyun üstünde bir parça. Ee, dolayısıyla zaten suyla bir alakası yok. Ve kuru alandan, bu tekne dört aydır falan karada. Bu da geçen yaz kestiğim bir parça. Bu da takım çantasının içindeydi. Dolayısıyla e, yani bu gördüğümüz malzemeler, özellikle buna bakalım, kuru zaten. Yani hep e, ozmos olayı geçirmemiş malzemeler. Fiberglasslardan bahsediyorum. Ahşaplarda böyle bir olay yok. Dolayısıyla yani yedi, hadi on diyelim, yüzde ona kadar bir e, toleransla bu alette e, kuruluğu test edebiliriz. Yani yüzde onu kuru kabul edebiliriz. Şimdi geçelim teknenin su üstündeki e, şeyine, katmanına bakalım kaç veriyor. Bakın şuraya koyuyorum. Bakın beş veriyor, yüzde beş. Başka bir noktaya koyalım. Burada da beş, beş buçuk görüyoruz. Buraya koyduğumuzda burada da işte beş buçukları gördük. Hiç suyla alakası yok. Arkasında sintine suyu yok. İşte yakıt ve su tankı olmayan alanlar bunlar. Evet. Şimdi birazdan teknenin altında bu şeyi yapacağız. Bakın arkadaşlar, masa bizi şaşırtmasın diye onu da ölçüyorum. Çünkü bu cihazlar böyle iki üç santim derinliğe sinyal gönderiyor. Bakın burada da sıfır verdi. Yani ölçümümüzü şaşırtacak bir şey yok. Burayı da ölçelim. Bakın iki buçuk verdi, sonra geri döndü. Zaten kalibrasyon da bakın hiçbir şey tutmadığım zaman sıfırı görüyoruz zaten. Yani cihazda herhangi bir şey yok. Yukarıda da işte ölçüm e, hassa şeyi diyor, density diyor. dokuzuncu moddayız. Piller de yeni. Şimdi tekneye geçeceğim.
Evet, burada sizinle özellikle bu hasarlı yerleri çekeceğim. Bakın burada bir macunumuz var. Cihazla baktığımızda sekiz buçukları görüyoruz burada. yüzde onda ötecek arkadaşlar. O toleransı verebiliyorsunuz. İşte bana yüzde on beşte sinyal ver, yüzde yirmide sinyal ver gibi. Bakın gene jel kot hasarı olan bir yeri ölçtüm. Tarıyorum. Kapandı cihaz. Bir dakika açalım. Üçüncü mod otomatik geliyor. Orayı dokuza ayarlıyoruz. Evet. Şimdi bakın buralarda jel kot hasarı vardı. Bakalım ne veriyor. Bakın on bir buçuk verdi, görüyor musunuz? yüzde onun üstünde alarm ver dediğim için yani kabul edilebilir. Yani yüzde kaçtı? E, on bir. Şurada bir şey verdi. on buçuk on veriyor. on buçuk. Yani bunlar kuru kabul edilebilir arkadaşlar. Ne çıktı? on iki buçuk çıktı. Bakın buraları ölçtüğümüz zaman tabii teknenin en uç kısmı bütün tabii yağın, çiğ, kırağı altında yıkadık tabii. Çabuk kuruyor, rüzgar var, ortam uygun ama gene de yani buradaki yüzey kadar kurumuyor. Daha fazla değerler alabilir. Evet. Tarafa geçelim. Arkadaşlar ahşapta kuruma oranı, ya boyama için nem yüzde yirmiye kadar kabul edilebiliyor. Tabii bu ahşap değil ama ne alakası var diyeceksiniz. Yani bir örnek fikir oluşturması açısından paylaşıyorum. Şuraya gelelim. Evet.
Evet, bakın yirmiler falan var burada. Çekeyim. Havadaki nem ve cihazın kalibrasyonu bozulmamış olsun. on dört, on beş, on sekizler var, görüyor musunuz? Ama bu yani ozmos, ozmos ikincisi S L. Ozmos var diye kabul edilebilir mi? Yani öyle bir baloncuk, pıtrak işte gibi bir durum yoktu. Fakat nemli diğer alanlara göre. Buraya tuttuğumuzda on buçuklar filan. Yani gözle de kontrol ediyoruz tabii. Ben bu zımpara yaptıktan sonra da görüntüleri çektim. Burada bir şey var mı? Evet, burada da. Evet arkadaşlar, tüm tekneyi ben tarayacağım. Ee, devam edeceğiz. Kapatıyorum şimdilik.